Não sei o que aconteceu, eu não sei.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum üstümü kirletmeyin. Buradan bir yere gideceğim.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Bir dakika.
Oğlum bıktım bu reklamlardan. Premium alacağım artık ya. Yeter ya. Ne oluyor ya?
Kanka LOL yayınları bizim harbi. Bizim LOL yayınları bu. Aynen. Ejder çıkacak aynen. Aynen. Aynen ejder var.
Güzel mi iş koyuyorsun?
Bir daha da tövbe aramam, tanımam inan, yoluma çıksa sana ihtiyacım var değil.
O neydi oğlum?
Pra mim, empina esse rabetão, ela já tá louca. Faixa quer sentar em mim, eu nunca vou não, vou tirar sua roupa. Vai mostrar.
I don't wanna know if you're playing me, keep it on the low.
Şöyle bir manzarada 31 çekmek isteyenlere bir yazsın kardeşim. Lanet olsun, ne oluyor?
Geri dönemedim arsızca, kaçtığımdan arsızca ben.
Çok konuşma, ananı sikerim. Seni de bulurum. Bulurum, bulurum. Opsiyonel. Sus lan!
Lan siktir git lan amına koyduğum.
Excuse me.
Yeşilimi ver, kafam güzel olsun.
Come to Vizier Cooper and they'll give you a checkup. This is Boyabat. Isn't your ass spacious? Haven't even a barge, haven't even a dick.
Irkımız beni vazgeçmem hayatta. Herkes gidecek, yanında ben kalacağım.
Performans krem. Cinsel performans arttırıcı.
Gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et Tanrım.
Bu zor gelir hocam. Bunu kaldırmak zordur. Yapacak bir şey yok agam. Kendisi kaşındı.
Yarısı. Neyse karnı yarak.
Gürkan şu an sadece flörtüz, sevgili işine ileride bakacağız.
Bakacağız. Kimin aşağı daha büyümüş.
Ya yürü git be sapık.
Çıkma teklifi yok. Bir yarrağım yok. Öyle bir dünya yok ya, sen boş yapıyorsun ya.
Bakacağız.
Burada da iş bulamadım.
Göreceğiz.
Evleneli 3 ay oldu. Biz daha yeni evliyiz.
Vay Allah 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 yastık yapsın. He.
Bir gün biter adaletin kış uykusu.
Oğlum manyak mısın?
Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen aynen.
Aynen. Aynen. Aynen. Aynen. Aynen öyle, zamanında oğlum, aferin.
Aynen. Aynen. Aynen.
Tamam oğlum, geçti geçti. Tamam tamam, yaptık, roleplay yaptık.
Aynen.
Geçti. Helal. Abi bunu yapmayın ya. Ne oluyor oğlum?
You got no fucking idea what it's like to be number one.
Abi benim bir tane çorba var. Lütfen verin ya.
Mad Liberator, Def Operator, Rock the Data,
Ama ekmeğe patatesli bıraksanız daha fazla içinde patates olmaz mıydı? Bu ne abi, hiç koymasaydınız.
Amazing Flavor.
Bravo asker. Bravo. Harbi değişmiş. Değişmiş abi. Araba ver bana. Bana araba ver. Araba ver. Nice.
Beyefendi lütfen pisuvara boşalmayın rica ediyorum bakın. Neden yarıda kaldı o? Neden yarıda kaldı? Ben konuştum sırada mı devam? Tamam abi.
Beyler kılıçlardan farklı bir başkan öneri.
Of. Oğlum bir tane düğüne de beni çağırın ya kanka.
Özgür Özel. Sağ ol kardeş. Ya amına kodumun çocuğu bu aynısı.
Salmadan gel artık aşkımın günü. Kalsa da konuşsa kalbimin dili.
Yüzü güzelmiş abi. Harbi yüzü güzelmiş kızın.
تخيل وانت نازل كده لون يطيح.
Oğlum sen rahatsız mısın oraya kadar şaka dahi yapılmaz. Manyak herif ne yapıyor ya?
Döndüm.
Hocam günah geliyor tutun. Maşallah hocam.
En mutlu sesini aç. Burada bir mekana en büyük.
Gözaltındaki Dilan Polat nezarette polislerden cildi için vitamin istedi, istek reddedildi. Gözaltı kremi.
Ne? Anlamadım.
Aç kapıyı gardiyan sevdiklerim yok burada.
Ya yeter tamam abi. Durmadan bundan mizah mı dönecek ya?
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Murat ayet aşağıda.
Tamam arkadaşlar, ikisi bir arada olmuyor. Şimdi bugünlük böyle idare eder mi sence bu?
Bence idare eder. Chat etmez mi?
Oğlum.
Geliyor mu?
Ananı sikeyim, bu ne olmuş?
Petti süttü potlu atı sedi sutarıyor.
Ne olmuş lan bu adama?
Ufuk salça lazım mı?
Lazım kanka.
Şu aralar böyle birilerinin izlenme milyonlarını atıp da kendi kanallarına atıp ben de bak izlenmiyorum bana kimse destek olmuyor gibisinden falan şey yapmak. Bunları sürekli olarak...
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sizin de önünüze çıkıyor mu? Benim Reels'larım paso bunlarla dolu. Bir tane çocuk mesela böyle kolu gösteriyor. İtti sapta rutta şet epi pekte suptariya sapay sapay pandan dan donan falan diye böyle. Yok amına koyayım, her şey aynı ya. Oğlum Reels'larımız bir... Çok şaka yapma. Ananı sikerim senin. Duydun mu? Hatta seni bulurum. Bulurum. Tamam. Aferin, öyle korkacaksın.
Gel gel. Sen arıyorsun salata.
<laughs> Oğlum şu adamın masumluğu çok iyi ya kanka. Kumar baskınında kanka. Daldıklarında buzdolabın arkasına. Ya şu tatlılığa bir baksana kanka. Ben bunu görmemezlikten gelirdim ya. Şu adamı şurada yakalayacağım, vallahi görmemezlikten gelirdim. <laughs> Hobbit'e mi olur?
Cumhuriyet Halk Partisi'nde 13 yıllık Kemal Kılıçdaroğlu dönemi sona erdi. CHP'nin anlık değişimi.
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın.
Ya mesela yeni evlenen, hani evli çiftlere bakın. Kilolular.
Doğru.
Niye? Çünkü mutlular abi, yiyorlar birbirlerini.
Yolda bir teneke görüyorsanız markasına bakmadan bilirsiniz ki o bir BMW.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Nasıl olacak abi? Nasıl olacak yani? Abi bu kadar mı kolay ya? Nasıl abi ya?
Sevdiğiniz insan sizi sevmiyorsa hiçbir zaman vazgeç.
Aynı şeyleri yapıp farklı bir sonuç bekleme. 8 kere denedin, olmadı. Olmuyor. Olmuyor, olmayacak.
Evet.
Yardım etmeye çalıştığım herkes benim yüzümden ya acı çekti ya zarar gördü. Sen de zarar gör istemiyorum ya. Bu kadar. Bak benim derdim kendimle. Ben zarar göreceksem artık en azından tek başıma göreyim. Başkaları benim yüzümden hırpalanmasın. Öyle olduğunda dayanılmıyor. Yaşanılmıyor.
Ben seni sevdim, senden başkasını sevmedim. Ben ne yaptım sana? Sevme ya, sevme. Ben bunu yaşamadım ben buna. Benim hayallerimi yıktın, duygularımı yıktın. Benim çocuğumun hayallerini oynadın. Yaşımazdım.
Ne yazık ki buradan gittikten sonra da yine eşiyle barışma çabalarını sürdürmüş. Eşinden aldığı red cevabıyla da çocuğunu ablasına bıraktıktan sonra hayatına son vermiş.
I'm alone. Dangerous. Rudy girişi. Rudy. Rudy.